Gazi Antep, Şanlı Urfa, Kahraman Maraş'tan sonra şimdi Kahraman Kazan. on beş Temmuz gecesi Kazan'da, Kahraman Kazan'da ne olduğunu bir kez daha anlatmamıza gerek yok. İşte anlatmamıza gerek olmayan gerekçelerle, nedenlerle Ankara'nın Kazan ilçesi bundan böyle Kahraman Kazan.
Teklifin hayırlı olmasını, Kazan halkına hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
on beş Temmuz gecesi demokrasi mücadelesinin merkezlerinden oldu. Kazan o gece yedi şehit verdi, elli dokuz kişi yaralandı. Verilen mücadele ise yanıtsız kalmadı.
Allah'a şükürler olsun. İnşallah Kazan ilçemize hayırlı uğurlu olur Kahramankazan'a. Tabelalar falan değişecek galiba.
İlçe günler öncesinden hazırlıklarını yaptı. Tabelalar hazırlandı, hatta asıldı.
İnşallah iyi olur diyoruz memleketimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. on beş Temmuz yani Cenab-ı Allah o günü tekrar yaşatmasın. Bir o olayın başından sonuna kadar içerisinde olan ya canlı yaşayanlardan biriyim ben.
AK Parti, C H P, M H P ortak önerge verdi. Teklif genel kurulda görüşülerek kabul edildi. İlçe artık kahraman ünvanı olarak tarihe geçti. Adı Kahraman Kazan olarak değiştirildi.
Çok güzel bir ünvan. E, Türkiye'de bu Kahraman Maraş'ımız var. Bir de Kahraman Kazan'ımız oldu.
Kazanlarsa kahramanlık ünvanından oldukça memnun.
bin dokuz yüz seksen yılından beri kazanmayım. Kazan ilçemize hayırlı uğurlu olur Kahraman Kazan'a.
Kahramankazan olması da yani hak ettiğini düşünüyorum.